Level birde bence biz yeneriz.
Bence de ya. <laughs> Ama üç kişiyi yenemeyiz.
üç kişilerse.
Sabaha tetiklersin kanka onu. Öldü. Galiba. Bakayım.
Yani. Değişik bir oyundu. Flashlar, bitkinlikler atıldı. Bitki ya ben, ben atmadım. <laughs> Kim attı? Ben atmadım. Erken öndeki roketi ellediler biraz.
Late hala vuruyor.
Çok güçlü olduğu için haklılar. Haklılar. Hocam misklikledik bir tane ama. Neyse. Ama Jinx azaldı bu arada. Ben çok görmemeye başladım. Yani sırf şu roketi biraz nerflemelere sanki başarılı olmuş gibi geliyor bana. Solo queue'larda çok almıyorlar artık. Lan oğlum gank yemişiz. Arda bir daha kesmen lazım onu. Helal. Kalemi görmedim biliyor musunuz? Buraya gelene kadar görmedim. O an başka bir yere bakıyordum.
Ben de görmedim. Ward atmayı unuttuk.
Ayakkabıyı bitirdim. Renata'yı dodge'larız. Bu arada bu maçı taşıyacağız. Rahat olun. Karim, Trundle savaşıyorlar.
Trundle alır bence.
Birazcık kuleye vurma taraftarıyım da.
Ama Z, Z gidiyor ya.
Renata da gitti. Kai'Sa da gitti.
Öldü o.
Çıkartmazlar gibi geldi bizim adama. Farmlayalım bari biz de hızlıca. Yaptığımız en iyi şey.
Oha kaçım yok. Ignite öldü.
Bir Renata öldü. Ha, sevinelim.
Zed öldü abi.
Ah Renata. Nasıl lan? Aa Zed'i öldü. Zed'i Renata sandım.
Ignite'lı Zed. Bunlar ne yapıyor peki? Ya öyle bir şey yok.
Kaçalım. Oradan geçemezsin kardeş. Yasak. Belediye yolu kapatmış.
Altı alacağım ha. İstiyorsan.
Gidelim ya. Sizin kuleye vuruyoruz hocam. Hiç anlamayın. Da manayı bitirdim ya.
Bunlar bayağı pataklandı ya.
Troll sup gelir kanka. Doğulu oynaman lazım. Kendine pire bulursan çok rahatlarsın. Gireceğim maça. İlla beğendiğim bir destek gelir. Senin takıma gelir. Karşı takıma gelir.
Niye böyle oynamış? Gank de yemeyeceğiz. Yani çok garip oynuyorlar abi.
Harbi değişikler. Barikatları kasalım.
Garip.
Biz kuleyi aldık dakika. Kesemez miyiz alıp? Ben çok rahat keseriz abi.
Şimdi keseriz. Ama kaçtılar.
Verdim. Bence kaçamayacaklar.
Niye W basmıyor bu adam? Basıyor da çok kötü zamanlarda basıyor. Yanlış zamanlarda basıyor.
Bir de o cooldown çok uzun galiba o skill'in.
Aynen. Ha, hikayede saygı duyulması gereken bir karaktermiş. Biraz zengin anladığım kadarıyla bu arkadaş da.
Şey işte abi, kimya var onun dümdüz.
Heh.
Bu Arcane'de vardı ya işte.
Ad soyad çıkmış yani bir değişik olmuş. O saygısını ad soyad çıkartarak göstermiş karaktere zaten.
Abi Yasuo'nun adı soyadını koysunlar. Saygı duyulur.
Keser miyiz?
Vav, geçenki gibi değil, bu daha şey kasamamış.
Daha olmamış aynen. Arda kaç.
Bana vurma abi.
Arda sana vurdum, tempo çalıştı.
Daha iyi. E, bu Jinx oldu hocam. Bu Jinx oldu.
Hocam bu Jinx.
Kata da olmuş.
O Arcane'den fırlamış bu Jinx, ben size diyeyim. Tapta beş barikat var. Ben tapa giderim. Nereye gideceğim başka?
Abi Jinx o kadar güçlü ki Renata'ya Arcane'i koymamış.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Çok güçlü olabilir.
Renata Polat'ın karısı yazmış biri chatte. Kardeşim niye spoiler verdim?
Usta yenge Renata dedin.
Belki <laughs>
<laughs>
Belki yeni izleyeceklerdi. Aslında Renata Alemdar'dı. Değiştirdiler lige katılırken belli olmasın diye.
Abi Katarina'nın soyadı ne acaba?
Onların vardı Cassiopeia ile ikisinin, Talon'un Malon'un da. Talon'la da Queen galiba bir kardeş mi ne? Ben de bir ara bakıyordum deli gibi onlara. Sonra dedim bakmayayım. Ultisi yok.
Evet. Kanka bu oyun böyle oynanmıyor. Vallahi bak.
Şöyle bir skor daha. Renata Alemdar. <laughs> Girelim madem buraya.
Da gelmiş buraya.
Renata.
Görmüyorum onu.
<laughs> Çok garip vuruyor ya o tata. Ulti atamadım biliyor musun?
Evet.
Tam C C'nin sonuna geldim.
Çok garip bir şekilde öldük az önce. Aynen aynen bak. Yelda yazmış öyle bir şeydi soyadlara.
Dengeleme abi. Random atıyor. Bugün ha tam Swain'e buff atın.
Agalar canınız ne oynamak istiyor? <laughs> Ofise böyle giriyorlar değil mi? Kanka ne oynayalım iki hafta? Canın ne çekti?
Abi Riot'ın karısının doğum günüymüş. Hemen Lux'ı bufflayın.
<laughs> Anime inmiş hadi bağlayalım <laughs> niye? Kaysacığım çok kötü bir haberim var sana ya.
Bize de var galiba. Bu böyle yürüyorsa...
Abi aa.
Ne yapıyorsun kanka? E siz öldünüz.
Arda ulti bas lütfen.
E
Oha ne oldu bana?
bayıldın abi.
Bayıldık. Harbi bayıldık. Hocam acil Dominik lazım bana. Ondan sonra da acil ebedi lazım. W'larım çok iyi deneme oluyor ama.
Adam bir an slow yedi ya, komik oldu.
Size de ölmez. Bir baktım ama. Oğlum.
Abi bayıldın.
Renata çok garip bir... Lan. Aa delirince yakınındaki her şeye vuruyorsun.
Diğer tarafa da hocam.
Sadece takım arkadaş diye bir şey yok.
Evet evet. Ya onu nasıl tutarız bilmiyorum. Ben polimorf atarım belki o zaman.
O gelecekse onu polimorflayıp beni ultileyip ondan sonra Ignite adama atıp ben adama bitkinliği atıp üstüne Gale Force basarsam hiçbir şey yapamaz.
Tek sıkıntı şu abi, adam ulti attan ben adamı hedef alamıyorum.
Geldiği çıktığı zaman alırsın ya. Ne alamıyorsun?
Az önce aldım, adam W'ye geri döndü.
He. He. Hadi oğlum Yasuo. Hay rakibe. Vallahi arkadaşlar. Vurayım mı? Hocam. Vallahi elimizden geleni yapıyoruz. Ama elimizden de yani bu geliyor yani.
Ultiyi ben yedim bu sefer.
Ya ben kaldım aralarında. Oynamıyorlar ki bizim takıma bak.
Kata, kata toplar, kata toplar.
Hadi Kata lütfen. Bak harbi ben daha iyi oynuyorum Kata'yı ya. Abi.
Abi o ne?
Abi. Abi. W'ya bak. Oğlum bu ne vuruyor? İyi de bu çarın ultisi nerf yemedi mi?
E abi dedin değil mi?
Evet.
İşte bu nerfli haliyse abi Riot dengeleme ekibi uyansın artık.
Oğlum hiçbir şey yapmadı ki ulti attıktan sonra. üç yüz elli vurmuş yine oğlum, harbi çok vuruyor. Ama şeyden.
Benim shield'ı kırdı.
Aynen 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 aynen. Yılan dişinden böyle oynadı adam. Kalkanı kırdı. Hiçbir şey yapamadık. Öyle kaldık. Bu benim işime yaramaz. Bunu satayım.
Arkadaşlar ben ölüyorum.
üç yüz gold lazım lan. Oğlum o baronu alsanız çok iyi olur.
Biz bugün kaçıncı, dördüncü maç mı bu?
Ölçmedim ki.
Abi ne yapıyor bu?
Hocam beni geriye ittirmesin ya. Geriye hook atan çar mı olur? Harbi lan. Oyundaki ilk mekanik ya bu. Geriye ittiriyor hook'ladı. Değişik.
Abi Fiddlestick Q'su ulti basmış Master Yi'yi base'e kadar koşturtabiliyor.
Ha, evine gönderiyor. Sen neredesin? Yaklaşman lazım. Ben ölebilirim.
Abi sen neredesin? Biz buradayız.
Ben geldim geldim. Ha? Bana bir şey oldu.
Oo, bayıldın abi sen.
Senin ulti yok mu? Aa sen kendine ulti basmıştın.
Kendime bastım mecburen.
Hadi onu alın lan. Tamam kaç.
Hadi aslanım hele.
Kaç oğlum, ölecek o.
Verdim coşkuyu.
Zed çıkacak bir yerden beni tekleyecek. Hiç onunla uğraşmak istemiyorum. Vururum. Kai'Sa ne kasıyor? A P kasıyor. W'larını yemeyeceğiz. Normalde hani umurumda olmaz A D Kai'Sa'nın W'su. Kafa atarım ama hocam yemesek daha iyi olur. W tuttur flash al demişler. Arda'yı seçtiler.
Mantıklı bir tercih miydi abi?
Oy! Hocam. Hocam delirdim ben.
Hocam give me Pentaman.
Ver. Al pentayı. Tapta galiba.
Nerede Taylan? Taylan! Taylan Damar. Trindamir. Neredesin oğlum? Renata Karim Report F T Y bye bye. G G. Baron'u aldık. Bu karakteri kill vermeyeceksin hocam. Bu bir kill aldım ha. Deliriyor yani. Renata Flame Extra. Bir de oraya ekstra yazacağız reportlar kenarda, unutma.
Okey okey.
Şimdi Ebedi'ye yüz gold gerekiyormuş. Tap'tan bir wave alınır o zaman. Aha sona. Sizce ben buradan büyük farmı alır mıyım? Doğru bildiğiniz alırım. Çoğunuz alamazsın dedi değil mi lan? Doğru söylüyor. Ben de alamam demiştim. Hocam ölümün dansı almam. Ama harbiden yakışır. Ama almam. Koruyucu olunabilir. Olunabilir neden? Alınabilir. Kanoslamış alınamaz. Boşver Kanoslamış'a. Koruyucu iyidir. Koruyucu gidebilirim şu an. Veya sapık sapık dandik bir eşya deneyebiliriz. Öndeyiz zaten. Hocam kapanıma yakalandın. Renata. Dedi kovalayayım dedim de. Hiç korkmuyor ki benden.
Prime bayıldı hocam.
Hocam kötü bir haberim var. Şu bir.
Daha ultim duruyor.
Şu bir yani. Daha iki, üç, dördü gösteremedik kötü haberlerde. Heyecanlanacağız. Lan ne oldu Tra'ya? Arda elinin etrafında oynarsan sana hiçbir şey yapamaz.
Daha ultim var. Bir şey yapamaz ha.
Arda kaç! Arda kaç!
<laughs> Abi yediğini fark etmedim biliyor musun?
Oğlum kaç diye bağırdım bir de.
Abi ben zannediyorum ki Renata'ya bir tane vuracağım. Bir baktım bana vuruyor.
Gaza gelip Arda'yı da kestim arkadaşlar. Kaşındı, o kaşındı. Ultiyi daha erken atacaktı.
People talking, let them hate. Brand new apartment.